I wanna see the light.
Evet, bir Lego serimizde daha sizlerle birlikteyiz. Bugün Marvel serimizde Loki'yi yapıp inceleyeceğiz. Hemen başlayalım. Her zaman olduğu gibi önce ayaklarını takıyoruz. Şu şekilde. Daha sonra gövdesini takalım. Ardından kollarını takıyoruz. Bildiğiniz üzere Loki Thor'un kardeşi. Aslında üvey kardeşi. Loki özünde kötü bir karakter. Filmde de kötü ama yeri geldikçe iyilik yapıyor. İyi olabiliyor yani. Kardeşinden ne kadar nefret etse de, yani Thor'dan ne kadar nefret etse de aslında Thor'u seviyor içten içe. Şöyle bıçaklarını takalım. Bıçak ya da hançer artık ne derseniz. Ardından pelerini takalım. Kafasını takalım. Diğer Legolarda olduğu gibi bunda iki yüz ifadesi yok. Ama teki de gayet yeterli. Ve o çok meşhur kaskı. Şimdi onu takalım. Evet. Şimdi standını yerleştiriyoruz. <clears throat> Loki de bu şekilde hazır. Pelerini Thor'un pelerine göre biraz daha kalitesiz bir malzemeden yapılmış. Ama dışı gene kadife. Bıçakları güzel fakat bıçakların rengi biraz uyumsuz olmuş. Ama gene de güzel yani, en azından bir detay eklemiş olmaları hoş. Loki de bu şekildeydi. Daha fazla Lego videosu istiyorsanız beğenip paylaşmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.